Sure 43 Süsler. El-Zuhruf. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Ha, Mim. Ve aydınlatıcı kutsal yazı. Anlayasınız diye onu Arapça bir Kur'an kıldık. O, katımızda orijinal ana kayıtta korunmaktadır. Şereflidir ve bilgelik doludur. Sınırları aşmış olduğunuz gerçeğini görmezden mi gelelim? Günahın bedelinden kurtarma planı. Önceki nesillere pek çok peygamber gönderdik. Kendilerine ne zaman bir peygamber gitse onu alaya aldılar. Sonuç olarak bunlardan bile daha güçlü insanları yok ettik. Böylelikle önceki toplumlardan emsaller oluşturduk. Onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsaydın, onları kudretli olan her şeyi bilen yarattı derlerdi. Odur sizin için yeryüzünü yaşanabilir kılmış ve doğru yönü takip edesiniz diye sizin için orada yollar yaratmış olan. Odur ölü beldeleri diriltmek için gökten tam ölçüsünde su indiren. Benzer şekilde siz de diriltileceksiniz. Odur tüm türleri çiftler, erkek ve dişi halinde yaratan ve O, binesiniz diye sizin için gemiler ve çiftlik hayvanları da yarattı. Onların tepesinde rahat ettikçe Rabbinizden gelen böyle bir nimeti takdir edin ve deyin ki, bunu bize boyun eğdirene yücelik olsun. Onları kendi başımıza kontrol altına alamazdık. Biz eninde sonunda Rabbimize döneriz. Kız çocukları olarak melekler, bir küfür. Hatta onlar onun kendi yarattığından ona bir pay ayırdılar. Şüphesiz insanoğlu son derece nankördür. Yarattıkları arasından kızları kendine seçmişken sizi de oğullarla nimetlendirdi. Öyle mi? Onlardan birine en lütufkar olan için olduğunu iddia ettikleri gibi bir kız çocuğu haberi verildiğinde, yüzü kahır ve öfke ile kapkara kesilir. Derler ki, güzel olması için yetiştirilen ve savaşta yardım edemeyen bir yavru neye yarar? En lütufkar olanın kulları olan meleklerin dişi olduğunu iddia ettiler. Onların yaratılışına şahit mi olmuşlar? İddiaları kaydedilmektedir ve kendilerinden sorulacaktır. Hatta dediler ki, eğer en lütufkar olan irade etseydi, biz onlara tapmazdık. Böyle bir iddia için hiçbir temelleri yok. Sadece tahminde bulunuyorlar.
Yoksa onlara bundan önce bir kitap verdik de ona mı sarılıyorlar? Miras alınan gelenekler kınandı. Gerçek şu ki onlar atalarımızı belli uygulamaları sürdürürken bulduk ve biz onların adımlarını takip ediyoruz dediler. Aynı şekilde herhangi bir topluluğa bir uyarıcı gönderdiğimizde o topluluğun önderleri şöyle derlerdi: Biz atalarımızı belli uygulamaları izlerken bulduk ve biz onların adımlarını takip edeceğiz. Elçi derdi ki, ya eğer ben size atalarınızdan miras aldığınız şeyden daha iyi bir rehberlik getirdiysem? Onlar da biz senin getirdiğin mesajın inkarcılarıyız derlerdi. Sonuç olarak onlara karşılıklarını verdik. Reddediciler için sonuçlara dikkat et. İbrahim'in örneği. İbrahim babasına ve halkına dedi ki, ben sizin taptıklarınızı reddediyorum. Sadece beni başlatmış olan bana rehberlik edebilir. İbrahim'in bu örneği sonraki nesiller için kalıcı bir ders haline getirildi. Belki ruhlarını günahın bedelinden kurtarırlar. Doğrusu ben bu insanlara ve atalarına yeterince şans verdim. Ardından onlara hakikat geldi ve açıklığa kavuşturucu bir elçi. Onlara hakikat geldiğinde dediler ki, bu bir sihir ve biz onun inkarcılarıyız. Muhammed'le alay edildi. Dediler ki, keşke bu Kur'an iki topluluktan, Mekke veya Yesrib'den önde gelen başka bir adam aracılığıyla indirilseydi. Rabbinin rahmetini tayin edenler onlar mı? Birbirlerine hizmet ettirmek amacıyla bazılarını seviye olarak diğerlerinin üstüne yükselterek bu hayattaki paylarını tayin ettik. Rabbinden gelen rahmet, biriktirebilecekleri her maddiyattan çok daha iyidir. Bu dünyanın maddiyatı, inkarcıların elde ettiği tüm şey. Eğer tüm insanların inkar eden tek bir cemaat haline gelebilme ihtimali olmasaydı, en lütufkar olanı inkar eden her bir kişiye gümüş tavanları ve üzerinde tırmanabilecekleri merdivenleri olan köşkler bahşederdik. Köşklerinin etkileyici kapıları ve lüks mobilyaları olurdu. Ayrıca birçok süslemeler. Tüm bunlar bu aşağı hayatın geçici maddiyatıdır. Rabbinin katındaki ahiret ise doğrular için çok daha iyidir. Görünmez şeytani yoldaşlar.
Kim en lütufkar olanın mesajını göz ardı ederse, ona sürekli yoldaş olacak bir şeytan atarız. Bu tür yoldaşlar onları yoldan saptıracak, yine de onları rehberlik edildiklerine inandıracaklar. Huzurumuza geldiğinde diyecek ki, ah, keşke sen benden iki doğu kadar uzak olsaydın. Ne berbat bir yoldaş. O gün bu sizi teselli etmeyecektir. Her ikiniz de haddi aşanlar olarak azaba ortak olacaksınız. Tanrı'nın antlaşma elçisi. Sen sağırlara işittirebilir misin? Körlerin veya apaçık bir şekilde sapanların görmelerini sağlayabilir misin? Ondan önce seni vefat ettirsek de, ettirmesek de onlardan kesinlikle intikam alacağız. Veya onlar için söz verdiğimiz azabı sana gösterebiliriz. Biz onlar üzerinde tam kontrol durumundayız. Sana vahyedileni kararlılıkla vaaz et. Sen doğru yoldasın. Bu sana ve halkına bir mesajdır. Hepiniz sorguya çekileceksiniz. Senden önce gönderdiğimiz elçileri soruştur. Biz hiç en lütufkar olanın yanında tapılacak başka tanrılar tayin etmiş miyiz? Örneğin biz Musa'yı kanıtlarımızla Firavun'a ve onun kıdemlilerine gönderdik. Ben kainatın Rabbinden bir elçiyim diye ilan ediyordu. Kanıtlarımızı kendilerine gösterdiği zaman onlara güldüler. Musa ve Firavun. Onlara gösterdiğimiz her işaret bir öncekinden daha büyüktü. Belki tövbe ederler diye başlarına felaketler getirdik. Dediler ki, sen ey sihirbaz, bizim yerimize Rabbine yalvar. Çünkü senin bu felaketi dindirmek için onunla bir anlaşman var. Biz o zaman hidayete ereriz. Fakat biz onların sıkıntılarını giderir gidermez geri döndüler. Firavun halkına duyurdu. Ey halkım! Mısır üzerindeki saltanat benim değil mi? Ve şu akan nehirler bana ait değil mi? Görmüyor musunuz? Hangimiz daha iyi? Ben mi yoksa şu düşük seviyede olup zorlukla konuşabilen kişi mi? Onun nasıl olur da altından bir hazinesi olmaz? Nasıl olur da melekler ona eşlik etmez? Böylece halkını kandırdı ve onlar da ona itaat ettiler. Onlar kötü insanlardı. Bize muhalefet etmekte ısrarcı olduklarında onları cezalandırdık ve hepsini boğduk. Onları başkaları için bir ibret ve bir örnek durumuna getirdik. İsa başka bir örnek.
Meryem oğlu örnek olarak gösterildiğinde senin halkın onu hiçe saydı. Dediler ki, bizim tanrılarımıza tapmak mı daha iyi, yoksa ona tapmak mı? Bunu sadece seninle tartışmak için söylediler. Doğrusu onlar muhalefete katılmış insanlardır. O, kendisini nimetlendirdiğimiz bir kuldan fazlası değildi ve biz onu İsrailoğulları için bir örnek olarak gönderdik. Eğer irade etseydik, sizi yeryüzünde koloniler kuran ve çoğalan melekler yapabilirdik. İsa ve dünyanın sonu. O, dünyanın sonunu bilmek için bir işaretleyici görevi görecektir. Öyleyse artık onun hakkında herhangi bir şüphe barındıramazsınız. Beni izleyin. Doğru yol budur. Şeytanın sizi geri çevirmesine izin vermeyin. O, sizin en azılı düşmanınızdır. İsa kanıtlarla gittiğinde dedi ki, ben size bilgeliği getiriyorum ve tartıştığınız bazı konuları açıklığa kavuşturuyorum. Tanrı'ya derin saygı duyun ve bana itaat edin. Tanrı benim de Rabbimdir, sizin de Rabbinizdir. Yalnızca O'na tapın. Doğru yol budur. Muhalifler kendi aralarında tartıştılar. Acı veren bir günün azabından ötürü vay o haddi aşanların haline. Onlar saatin, yargı gününün kendilerine hiç beklemedikleri bir anda ansızın gelmesini mi bekliyorlar? O gün doğrular hariç yakın dostlar birbirlerine düşman olacaklar. Doğrular. Ey kullarım! O gün korkacağınız hiçbir şey olmayacaktır. Siz üzülmeyeceksiniz de. Onlar vahiylerimize iman etmiş kimselerdi ve onlar teslim olanlardı. Eşlerinizle birlikte cennete girin ve sevinin. Onlara altın tepsiler ve kadehler sunulacak. Kalplerin arzu ettiği ve gözlerin dilediği her şeyi bulacaklar. Siz orada sonsuza dek yaşayacaksınız. İşte böyledir yaptıklarınıza karşılık olarak miras aldığınız cennet. İçinde oradan yiyeceğiniz her çeşit meyveye sahip olacaksınız. Şüphesiz suçlular cehennem azabında sonsuza dek kalacaklar. Azap onlar için asla hafifletilmeyecek. Onlar orada hapsedilecekler. Onlara kötülük eden biz değildik. Kendi ruhlarına kötülük edenler kendileriydi. Şöyle yalvaracaklar: Ey Malik! Rabbin işimizi bitirsin. O da diyecek ki, siz sonsuza dek kalıyorsunuz. Onlar gerçek olandan nefret ederler.
Biz size gerçeği verdik. Fakat çoğunuz gerçek olandan nefret ediyorsunuz. Onlar bazı planlar mı kurmuşlar? Biz de plan kuruyoruz. Sırlarını ve komplolarını duymadığınızı mı sanıyorlar? Kesinlikle evet. Elçilerimiz kaydederek onlarla birliktedirler. İlan et. Eğer en lütufkar olanın bir oğlu olmuş olsaydı, yine tapanların en başında ben gelirdim. Ona yücelik olsun. O, göklerin ve yerin Rabbidir. Büyük hakimiyetin Rabbidir. Onların iddialarının çok ötesindedir. Bırak onları, kendilerini bekleyen günleriyle buluşuncaya dek bocalayıp oynasınlar. Odur gökte de bir ilah, yerde de bir ilah olan tek kişi. O en bilge olandır. Her şeyi bilendir. En yücedir göklerin ve yerin ve de onlar arasındaki her şeyin egemenliğine sahip olan. Onun yanındadır saatin, dünyanın sonunun bilgisi ve ona döndürüleceksiniz siz. Onun yanında putlaştırdıklarından hiçbiri şefaatleri gerçekle örtüşmedikçe ve onlar tam olarak bilmedikçe şefaat etmeye güç yetiremez. Eğer onlara kendilerini kimin yarattığını sorsan, Tanrı diyeceklerdir. Öyleyse neden saptılar? İlan edilecektir. Ey Rabbim! Bu insanlar iman etmiyor. Sen onlara aldırış etme ve esenlikler de. Onlar kesinlikle öğrenecekler.